Ve Beyaz Şapkalı Hacker Atalay Keleştemur, kendisini kürsüye rica edelim. Deniz taşımacılığında siber güvenlik ve koruyucu önlemleri paylaşacak bizle. Anladığım kadarıyla aşama aşama her alana giriyor bu. Peki denizde durum ne? Sizden alalım. Burada sunumumuz.
Tamam.
20 dakika süremiz var Sayın Keleştemur. Ben zaten işaret edeceğim. Evet, şunlarla ilerleyebiliyoruz.
Tamam.
Bir deneyin isterseniz, bir sunumu açabilir miyiz sevgili dostlar?
Hı hı.
Sunumda bir sıkıntı mı var? Sizin sunumunuz yok.
Olması lazım değil mi?
Tamam arkadaşlar, ona bir bakarken bu şeyi söyleyeyim mi?
Ben hızlıca geçiş yapayım isterseniz. Ha.
Bu hakikaten, bunu sürenize dahil etmeyeceğim.
<laughs> Tamam.
Merakımdan soruyorum. Şimdi Sayın Şişman anlattı, hava yollarında bu kadar hiç aklımıza gelmiyor.
Hı hı.
Bunlar dün de mi vardı? Aynı şeyi deniz yolu için söyleyeceğim. Yoksa teknoloji geliştirdikçe, biz dijitalleştikçe mi daha çok gündeme geliyor bunlar?
Hayır, vardı. Hatta ben 5-6 sene kadar önce çeşitli denizcilik firmalarına gidip bu konuyla ilgili görüş bildirmiştim. O zamanlar daha IMO, yani Uluslararası Denizcilik Örgütü resmi olarak amendment yayınlamamıştı. Fakat öyle bir sinyaller vardı. Ben kiminle konuştuysam hep tepki çok ilginçti. Yani biz korsan bölgesinde seyir yapan gemilerimize fiziksel olarak dahi güvenlik önlemi almıyorken siber güvenliği ne yapalım şeklinde. Yani <laughs> belki bundan sonra olurdu, bakalım.
Peki bir bakalım isterseniz neler olabilecek, denizde neler oluyor?
Evet.
Söz sizde, buyurun efendim.
Tamam, peki. Sunum dosyası çalışmıyor değil mi? Ah, şöyle başlayayım ben, sunum dosyası yok henüz ama. Ben esasında eski bir uzak yol gemi kaptanıyım. Şimdi de siber güvenlik alanında çalıştığım için aslında iki sektöre de çok yakınım. Dolayısıyla da anlatacaklarımın hem tecrübe etmiş, yani gemi hayatını, deniz hayatını tecrübe etmiş birisi, hem de işin siber güvenlik tarafındaki birisi olarak dinlemenizi rica edeceğim. Heh, geldi. Harika. Önce siber güvenliğin tanımını yapalım. Çünkü bilgi güvenliği ile çok karıştırılıyor. Siber uzayın siber saldırılara karşı korunma becerisi. Şimdi geminin içerisinde bilgiler var, ne olduğunu göreceğiz. Ama aynı zamanda tıpkı Murat Bey'in söylediği gibi navigasyonel sistemlerde de, gemi üzerinde de çeşitli hem SATCOM cihazları hem de navigasyonel cihazlar var. Onların da açıkları var. Bilgi güvenliği de bilgi ve bilgi sistemlerinin yetkisiz erişim, kullanım, ele geçirme, bozma, değiştirme veya yok etme gibi faaliyetler sonucu gizlilik, bütünlük ve kullanılabilirliğin korunmasıdır. Şimdi bakacağız onların ne olduğuna. Şimdi siber saldırı türleri kabaca şöyle. İşte siber vandalizm, siber hırsızlık, dolandırıcılık, gözetleme, casusluk, sabotaj, terörizm, savaş, istihbarat, İKK, propaganda. Bunların büyük bir kısmı artık ticari gemilere de yapılıyor.
Süreçler normal şartlar altında, yani bu akademik makalelerde vesaire görebileceğiniz süreç şu 5 aşamalı süreçtir. Bilgi toplama, tarama, ondan sonra erişim ve yetki elde etme, onun yükseltilmesi, erişimin sürdürülmesi, sonra da izleri silme. Şimdi gemi içerisinde bunu yapabilir misin? Yapabilirsin. Özellikle kruvazör gemilerinde yapılabilir mesela. Tıpkı yine Murat Bey'in olduğu gibi laptopumuzu açtıktan sonra geminin seyir sistemlerini sızıp gerekiyorsa hatta eğer akıllı gemi ise makinesini dahi durdurma gibi durumlar olabilir. Fakat illa gemi içerisindeki saldırılar bu 5 aşamalı geleneksel saldırının yapılmasını gerektirmeyebiliyor. Şimdi siber saldırı yöntemlerinin hepsini saymayacağım. Normal şartlar altında bunlar ama en çok deniz ticaretini etkileyenler fidye yazılımlar, spoofing vesaire. Mesela burada da saldırganların gelişiminde iki boyutlu çember modelini ele aldım. Şimdi intikam, ekonomik, merak, şöhret. Şimdi normal bir hacker, mesela işte Murat Bey ne yaptı? Mesela daha önceki çalışmalarımızdan birinde gemilerin AIS dediğimiz cihazına sızıp oradaki karşı diğer gemilerin verilerini değiştirip manipüle edebilmişti mesela. O nedir? İşin merak kısmı oluyor mu olmuyor mu gibisinden. İntikam olabilir. Yani denizcilik sektöründe çok fazla intikam için bunu becerebilecek denizci yok da. Şöhret ve ekonomik sebepler için olabilir. Yani bunlar motifler arasında yer alıyor. Şimdi denizcilik sektöründeki siber saldırıların türlerine baktığımız zaman %77 zararlı yazılım. Zaten Maersk gibi büyük firmalar zararlı yazılımdan dolayı çok büyük ekonomik kayıplar yaşamıştı. Operasyonel kabiliyetlerini yitirdiler. Onun dışında oltalama çok fazla duyduğumuz şeyler. Yani birçok denizcilik firması yetkilisi oltalama saldırılarına gelip yine ekonomik zararlar elde edebiliyorlar. Hatta geminin navlun vesaire gibi bilgilerini de ifşa edilmesine sebep olabiliyorlar. Hedef odaklı oltalama zaten oltalamanın doğrudan hedefli olan, yani şey değil de alelade değil de doğrudan hedef aldığınız bir sisteme yapılan saldırı. Uygulama saldırısı çok ilginç. Benim daha önce çalıştığım denizcilik firmalarından bir tanesinde geminin hem seyir sistemi hem de işte personel bilgilerinin yer aldığı bir uygulama vardı, yazılım. Başka bir firma tarafından satın alınmış. O denizcilik firmasının ihtiyaçları nispetinde de sürekli güncellenen bir yazılım. Ben o yazılımı hackleyerek benim çalıştığım gemideki birinci kaptanın benim için yazmış olduğu raporu değiştirdim. Diğer çalışanların mesela bilgilerini falan ele geçirebilmiştim. Çok daha isteseydim mesela seyir planını değiştirip dikkat etmeyen bir başka denizci kardeşimin o benim değiştirdiğim, manipüle ettiğim rotada seyrederek belki geminin karaya oturmasını bile sebep olabilirdim yani. Diğerlerini çok şey değil, yani denizcilik sektöründe daha çok kara departmanındaki çalışanları ilgilendiren şeylerdi. Saldırıların sonucuna baktığımız zamansa bakın kurumun veri kaybı %48, %21 oranında finansal kayıp yaşanmış, %67 IT sistemlerin işlevselliği yitirilmiş, %4 de şu an gemi sistemlerinin işlevselliğinin yitirilmesi var ama akıllı gemiler çok fazla üretilmeye başladı. Bu sayı artacak.
Evet, gemi sistemlerindeki zafiyet oranları da bu şekilde. Bakın ECDIS'inden tutun VDR'ına, IBS'ine, GPS'ine, BNW'sına, yani aklınıza gelebilecek deniz üzerinde kullandığımız gemi köprü üstündeki seyir cihazlarından tutun, makine dairesindeki kardeşlerimizin kullandığı cihazlara kadar ne kadar sistem varsa hepsi etkileniyor. Şimdi yük planının değiştirmesi. Bir gemiye gittiğiniz zaman gemi limana yanaştığında daha öncesinde de gelir. Yük planı gelir mesela. O yük planını değiştirebilirsiniz. Mesela manipüle edebiliriz. Daha önce bunu da yapmışlığım var. Ama tabii sadece ego amaçlı yapmıştım. İkinci kaptan Ozan ben değildim. Abimize de bunu anlatmıştım. Ne sonuç elde edilebiliyor ona bakalım. Mesela şu an gördüğünüz grafikteki bir konteyner gemisinin yük planı. Kutu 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 böyle isterseniz ambar içine isterseniz de güverte üstüne yükleyebiliyorsunuz. Bu yükü öyle bir yapmalısınız ki geminin hem biraz kıçlı olmasını sağlamanız gerekiyor. Eğer başta giderse gemi çünkü yavaş gider ve fazla yakıt sarfiyatı oluşur. Bir de öyle bir stabilitesini ayarlamalısınız ki sancak iskeleye yatma durumunun da belli periyotlarda olması lazım. Çok hızlı yatarsa gemici rahatsız olur, yavaş yatarsa metacenter noktası gemiyi herhangi mesela diyelim ki sol taraftan, iskele taraftan büyük bir dalga geldiği zaman gemi kendini toparlayana kadar bir dalga daha vurdu mu tumbaya gider. Yatırırsın, yan yatırırsın gemiyi. Bunda olduğu gibi. Bir de hogging sagging dediğimiz bir hadise var. Ben eğer gemi yük planını değiştirirsem, ikinci kaptan bunu yerse, yükleyici fark etmez ise, başa ve kıça fazladan ağır olarak yüklediğim yük sebebiyle bakın tam O harfi ile L harfinin arasında tepe noktası dediğimiz böyle bir dalga var. Minik ha. Büyük ihtimalle bu gemi bu tür dalgalardan daha büyüklerine daha öncesinde maruz kaldı ve tam ortadan ikiye bölünmüş. Aynı şekilde tam tersine tam ortaya da çok ağırlık yüklediğim zaman yine ortadan kırmasına sebep olabilirim. Bu duruma da hogging ve sagging diyoruz. Peki bu SATCOM terminal cihaz ve zafiyetleri az önce Murat Bey de anlattı. Mesela buradaki cihazların büyük bir kısmını teknelerin üzerinde görebilirsiniz. İrili ufaklı hiç fark etmez. Ve bunların bakın sağ tarafta critical critical yazıyor. Neredeyse hepsinde kritik zafiyetler var. Bunları kullanarak da iletişim ağlarına sızıp yine geminin navigasyonel sistemlerine zarar vermek mümkün. Mesela buradaki zafiyetlere bakıyoruz. Neydi? İşte sinyal manipülasyona çok açık. Güvenlik sistemi yok. Gemiler zaten çünkü güvenlik odaklı geliştirilmiş cihazlar değil oradaki seyir cihazları. Amaç orada geminin gerçekten doğru rotaya gidiyor mu gitmiyor mu? Sancağı iskeleye kaydı mı kaymadı mı bunu kontrol. Gemi personelinin de bilgi güvenliği farkındalığı eksik. Çok doğru. Adamın zaten dünya ile iletişimi kopmuş, bir de bilgi güvenliği farkındalığı nereden olsun? Amerika ile İngiltere zaten zırt pırt ISM'dir, ISPS'tir. Adamların tepesine çöküp çöküp duruyor. Şimdi bir de başımıza IMO'nun siber güvenlikle ilgili amendment'ı çıktı. Dolayısıyla da denizci adama bilgi güvenliği farkındalık eğitimi vermek lazım. Tersine mühendislik imkanı çok yüksek.
Buradaki cihazları da tersine mühendislik uygulayarak çalışma prensibini çözdükten sonra yine manipüle etmek çok basit. Zayıf parola kullanımı yine az önce Murat Bey'in de söylediği gibi buradaki seyir cihazlarının büyük bir kısmında, daha doğrusu gemideki cihazların büyük bir kısmında admin admin gibi default parolalar var. Yapılan bir araştırmada denizcilik firmalarının özellikle İngiltere'deki cihazların piyasaya sürülmüş cihazların bir kısmında bu admin admin var. Onun dışında üretici firma içerisindeki yetkililer de Liverpool, Chelsea, Arsenal gibi isimler vermişler, parolalar koymuşlar. İşte SATCOM sinyallerini engelleme ve sahte sinyal gönderimi. Bu da şeye sebep oluyor. Bakın bu Doğu Afrika ve Batı Afrika bölgelerinde halen şey vardır. Korsan saldırıları. Oradaki o korsan saldırıların öncesinde aslında siber saldırı yapılıyor. Yani AIS cihazından tutun da ARPA radara kadar oradaki ekolar da yakın şeyde ne derler menzil içerisinde herhangi bir başka yüzer aracın görünmemesi sağlanıp hem saldırının etkin bir şekilde yapılmasını sağlıyorlar korsanlar, hem de kimisi şey yapmış, bu akıllı gemilerde özellikle gemiyi sancak iskele kendileri rotayı alter ederek, değiştirerek, yön vererek kendi bölgelerine, daha onlar için güvenli olan bölgeye yönlendirmişler. İşte GPS sinyallerini engelleme ve sahte GPS, bunu yine özellikle bu İsrail tarafına doğru seyretmiş olan denizci kardeşlerim bilirler. Orada GPS'in ağzı yüzü yamulur hep. Hatta kimi zaman şey olur, Güney Kutbu'nda falan görürsünüz kendinizi. Orada askeri gemiler o GPS manipülasyonu, spoofing'ini çok fazla yapıyorlar. Hala ticari gemiler onu yer yani. SSAS şeydir, bu işte diyelim ki Allah korusun bir korsan saldırısı oldu. Hemen o SSAS butonuna basarsınız. İlgili makamlar sizin geminizin koordinasyonunu, hızını, rotasını vesaire alır. Böyle bir tehlikeyle karşı karşıya olduğunuzu anlayıp askeri birimlerini donanmasından işte ilgili birimlere şeye gönderirler. Sizin bulunduğunuz bölgeye hemen intikal ettirirler. Siber saldırılar sayesinde SSAS'in de çalışmaz hale getirilmesi mümkün. Zaten yani karşınızda minicik bir Zodiac botu var. Siz bilmem kaç yüz bin tonluk yük taşıyan gemisiniz. Tek aradaki problem hız farkı ve onların manevra kabiliyetinin daha yüksek olması ama normal şartlar altında onları alt etmeniz gerekirken edemiyorsunuz işte bu SSAS'in vesairenin kapatılması yüzünden. GMDSS de yine gemide iletişimi kurduğumuz sistemin kendisi. Onu da bloke ettiğiniz zaman gemi ne Mayday verir, ne pam pam verir, ne urgency verir, hiçbir şey veremez. İşte bu SSAS ve GMDSS zafiyetleri de bakın mürettebatın rota değiştirmesi için yanlış bilgi üretebiliyor. Distress aramaları, AGC mesajı, yani hava durumunu da bu arada değiştirebilirsiniz. Karşınızda var belki 10-12 boforluk bir hava. Sen adama gösterirsin 3-4 hava var. Aa sakin der, gider direkt bodozlama dalar o havaya, ondan sonra al başına belayı.
Evet, yaşanmış vakalar. Bu vakaların büyük bir kısmı zaten kara departmanlarında oldu ama yine Murat Bey'in dediği gibi hem simüle edilmiş olanları var hem de hakikaten yaşanmış olanlar var fakat bu kadar sansasyon yaratmadı. Maersk gitti, NotPetya'yı yedi. Kurtarmasının tek şeyi de sağlayan da Güney Afrika'daki data center'larından bir tanesinde daha NotPetya ransomware'i şey olmadan önce, ne derler ona, bulaşmadan önce elektrik kesintisine uğramış. Güney Afrika'daki data center'da elektrik kesildiği için tabii o NotPetya henüz oraya bulaşamadan virüsüz haliyle kalmış oradaki yedekler. İşte toplamda 13 tane data center'da saklanan verilerden sadece elektrik kesintisinin olduğu Güney Afrika'dan zar zor kurtarabildiler. O da 2 hafta falan sürdü Maersk'ün tekrar tüm operasyonlarını geri alabilmesi. Rakamları çok açıklamıyorlar fakat 200-300 milyon dolar arası olduğu söyleniyor sırf kara departmanındaki bu yaşanan şeyden, aksaklıktan dolayı. Antwerp vakası da çok ilginç. Orada da konteyner bilgilerini değiştiriyorlar. Konteynerlerin içerisinde şey var, ne deniyor ona, madde var. Uyuşturucu madde. Fakat konteyner bilgileri değiştirildiği için aslında çok daha başka, işte atıyorum spor ayakkabı da taşırsınız bunun içerisinde. İşte tekstil ürünü de taşırsınız, kalem de taşırsınız, çanta da taşırsınız. Konteyner içinde ne olduğunu çok bilmez zaten gemi kaptanı. Yani konşimentoya bakmazsın. Ama adamlar orada terminaldekileri de kandırmaya başarmışlar. Vallahi almışlar, götürmüşler tırlarla onlarca şey konteyner içerisinde uyuşturucu maddeyi. Rusya da GPS spoofing yapmış. Bunun da ispatı olmuştu. Özellikle Novorossiysk limanı yakında ama dediğim gibi İsrail falan da yapıyor bunu. O çok önemli değil. Kara departmanındaki tarafı hızlıca bakalım. Ne var işte orada? Veri merkezleri var, depolama, yedekleme, sunucu sanallaştırma, VPN hizmetleri, bulut bilişim hizmetleri, siber güvenlik danışmanlığı. Şimdi sondakini almazsan tüm bu ekosistem patlar. Gemi IT sistemlerine ise baktığımızda performans gözlem sistemlerimiz var. ECDIS'imiz var. Yani dijital chartlarımız, artık o filmlerdeki gibi pergeli alıp da patır kütür patır kütür adımlama yaparak gitmiyorlar da işte denizci kardeşlerimiz şey yapıyorlar. Dijital harita üzerinde yapıyorlar bütün artık rota işlemlerini, manevra işlemlerini. İşte GPS'ler var. Bakın gelişmiş makine sistemleri var. Artık computed bu makine sistemleri de. Hatta şu da var. Şimdi gemiler eğer boş yükle gidecekse, mesela atıyorum İstanbul Limanı'ndan kalktınız Rusya'ya, Odessa'ya gideceksiniz diyelim, Ukrayna'ya ya da. Yük yok. Odessa'dan alıp kaçacaksınız. İzmir'e, Aliağa'ya gideceksiniz mesela. Şimdi geminin benim alt tarafına su almam lazım bir miktar ki az bir şey o gemi aşağı doğru insin, balast dediğimiz suyu almamız gerekiyor, deniz suyunu. Şimdi onu da mesela gemimin tam balasta gittim, sonra yük alındı. Diyelim ki farazi konuşuyorum. İskele taraftaki yük biraz daha fazla. Bu sefer sancak taraftaki aşağıdaki şeye, geminin alt tarafında su altında kalan kısmına, sağ taraftaki depoya biraz daha su alıyorsun ki mesela şöyle iskeleye doğru yatık olan gemi tam düz olsun diye.
Bunu otomatik yapıyor artık gemiler. Eskiden biz hesap kitap yapardık ya da gözleyerek bakardık. Aa, düzeldi, düzelmedi, trim şeyine falan değerine bakardık. Şimdi öyle bir şey yok. Bunu patır kütür otomatik alıyor. Yine burayı da manipüle ederim. Ben olduğu gibi gemiyi sancağa yatırırım, yatırırım, yatırırım. Hop, az önce gördüğünüz gibi o konteynerler devrilir. Konteynerin devrilmesi demek geminin de tumba olması, alabora olması demek anlamına gelir. Bilgisayar destekli navigasyon sistemleri keza az önce anlattım. Gemiyi istersem farklı yönlere de götürebilirim, getirebilirim. Çünkü otomatik pilota taktıktan sonra gemi kaptanı eğer o sırada başka bir işte uğraşıyorsa çok rahat gemiyi karaya oturtabilirim. Wi-Fi ve diğerleri zaten manipüle edilebiliyor. Çok hızlıca şuraya da bakalım. Buyurun. 5 dakika. Siber güvenlik önlemleri de IDS, IPS, log kayıtlarının alınması, güvenlik duvarları. Şimdi bunlar gemide çok yapılası şeyler değil. Yani yapılası şeyler, yapılması gereken şeyler de şu anki durum böyle değil. Onu anlatacağım zaten. Bunları yapmazsan bu gemiler işte Murat Bey'in anlattığı gibi nasıl ki pistin kenarına gidiyor, sen de bambaşka yere götürürsün gemiyi. Şimdi çok hızlı bir de bilgi güvenliği GDPR kısmına bakalım. Denizciliği tehdit eden unsurlardan biri de bilgi güvenliği unsuru. Az öncekiler işin siber güvenlik tarafıydı. Bakın artık uyum ihtiyaçları oluşmaya başladı. Az önce ben Çetin Bey'le konuştuğumda sunumun başında ne demiştik? İşte İMO ilgilenmemişti ilk zamanlar. Daha yeni yeni amendment çıkartıyor. Bakın tankerler için olan TMSA'den tutun da İMO'dan tutun dökme yükçülere, BİMKO'lara kadar hepsi artık siber güvenlikle ilgili çalışma yapacaksın kardeşim diyor. ISO 27001 çok önemli bu noktada. Toplamda 7 tane madde var. Bu 7 tane maddenin hem gemi personeli hem de kara departmanındaki çalışanlar için uygulanması gerekiyor. Kısacası ISO 27001 standartlarında çalışan, bu sürdürülebilirliği gerçekleştiren denizcilik firmaları az önce saydığımız tehlikeleri yaşamayacaktır büyük olasılıkla. İşte burada da varlık yönetimi, erişim kontrolü vesaire gibi şeyler var. Tek tek ilgilenenler benimle irtibata geçebilirler. Sunumun sonunda e-mail adresimi yazacağım. Şu kısım önemli bakın. Gemi mürettebatının kişisel verisi çok önemli. Bakın burada sağlık, psikometrik puanlar, onun değeri, dini bilgisi, şusu busu her şeyi biz gemide 3. kaptana bu emanet edilir. Pasaportları da emanet edilir, geri gelir nüfus cüzdanı da emanet edilir. Aklına gelebilecek her türlü kişisel verisi 3. kaptanın elindedir. Sadece 3. kaptan değil tabii ki o zincir üstündeki 2. kaptan Süvari Bey de 1. kaptan da aynı şekilde görebiliyor. Biz bunları patır kütür dışarı çıkaran adamla gördük. Yani hani ben başkasının pasaportunu alıp yanlışlıkla işte Ukrayna'da gezeceğim efendi kaptan deyip başka arkadaşının pasaportunu yanında alıp abuk subuk işler yapan adamlar oluyordu. Kaldı ki dijital ortamda bu işi manipüle etmek çok daha kolay. Bakın sağlık verileri içerisinde adamın her türlü özellikle psikometrik test sonuçları çok önemli. Yapılan en büyük hatalar bakın bunlar. Bana bir şey olmazcı yaklaşımı oluyor denizcilik firmalarının. Az önce söyledim. Bizi nasıl olsa korsan bölgesine seyrediyoruz. Başımıza bir şey gelmedi, siber saldırı bizi nereden bulsun diyen adamlar var. Siber uzayın sınırları ve saldırıların tesiriyle ilgili bilince sahip değiller. Yani ne olabileceklerini anlattım. Belki biz böyle anlattıkça aa öyle mi diyecek bazı denizcilik firmalarında çalışan yetkililer. Kurum içindeki BT departmanlarının siber güvenlik konusunda %100 bilgili olduğunu düşünüyor yöneticiler ne yazık ki.
Önerilerimiz de şunlar: bilgi güvenliği farkındalığı kesinlikle çok önemli. Az önce söylediğim o mürettebatın bilgisinin özellikle paylaşılmaması için. ISO 27001 gibi bir bilgi güvenliği yönetim standardının şirket kültürü haline gelmesi, güvenlik uygulama ve donanımlarının tesisi ve bunların konfigüre edilmesi, ICT sistemleri zafiyet analizi ve sızma testlerinin uygulanması kesinlikle çok önemli. Gemi ve kara departmanları ve siber güvenlik firmalarından bu işin artık profesyonel hizmetinin alınması gerekiyor. Öyle kara departmanındaki IT'cilerin yapabileceği iş değil. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. E-mail adresim de bu. Buradan istediğiniz soruyu aktarabilirsiniz.